Merhabalar, Finans Gayrimenkul Çekmeköy ailesinden Sibel Somuncu Ketir. Bugün sizlerle ikinci videomu paylaşmak istedim. Konu başlığımız ise tapuda yaşamış olduğumuz yaygın sorunlar. En başında tapu kaydı uyuşmazlıkları. Tapu kaydı resmi bir belgedir. E, mülkün doğru paylaşılamaması mülkün satışına en büyük engeldir. E, sahte belge, sahte kimlik, sahte tapu ile dolandırıcılık maalesef yapılmaktadır. Bu hem mülk sahibi hem de alıcı tarafından büyük bir maddi kayıp demektir. E, tapu işlemleri esnasında bürokratik işlemler de mevcuttur. Bu da tapu sürecinin uzamasına sebep olmaktadır. İmar sorunları ise belediyeler tarafından yetersiz görülen e, yapılaşmalardan kaynaklanmaktadır. E, bu durumda mülkün satışına büyük engel olmaktadır. E, vergiler ve harçlar her iki tarafa da yüksek maliyet oluşturmakta ne yazık ki. E, bunlar da tabii ki e, hem alıcıyı hem de satıcıyı maddi olarak zorlamakta. E, tüm bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tapu öncesinde ve sonrasında titiz davranmamız gerekiyor ve e, uzmanlardan destek alarak bu işlemleri gerçekleştirmemiz gerekiyor. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.